Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Egea Cross arkadaşlar. Aracımıza CarPlay ile Android Multimedia, LLumar cam filmi ve orijinal yan basamak uyguladık. Arkadaşlar aracın araçla birebir uyumlu gördüğünüz gibi cihazımız. Öncelikli olarak navigasyon sistemini gösteriyorum. Google haritalardan istediğiniz adresi arkadaşlar yazdığınız zaman gideceğiniz yere kadar götürüyor. Bunun haricinde bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif. Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede. Bunun yanında arkadaşlar cihazımız Android olduğu için YouTube'u kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi YouTube'dan herhangi bir videoyu, filmi izleyebilirsiniz. Ee, bunun yanında Spotify, Netflix gibi farklı uygulamalar indirebilirsiniz. CarPlay'imiz mevcut. Gerçekten sürüş konforunu çok iyi derecede arttıran bir cihaz arkadaşlar. Ve aracımızda cam filmi yoktu. LLumar A T otuz beş ile aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Aynı zamanda orijinal yan basamaklarımızı aracımıza uyguladık. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler.